Amca! Ah amcam benim, ah ah zehirlendi. Nasıl eksi 10 hasar yiyor. Ah vah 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 vah. Öl bakayım gözümün önünde bir. Allah'a emanet, kendine çok iyi bakıyorsun amca. Aa, zehri bırakıp kaçacaksın amına koyayım. Hiç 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 öyle dilenmeyeceksin. Ah amcam. Ah şöyle bir sağ sol bak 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 duvar pikini görüyor musun hasar yemeden? Öl be amca. Ha, şöyle şöyle be amca. Oğlum surprise murprise demeyin. Hepinize ayrı şey yaparım ha. Selamlar dostlarım. ElChupaCabra spesiyellerine Void Bastards'la kaldığımız yerden devam. Void Bastards'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanka bir sürü şey bulmuş, şey yapmışık. En son Stable Can Be Found in Zone Traders bulmuşuk. Bu robot deniyorduk. Geçen bölüm zehir mehir atıyorduk birilerine. Zehir silahımız vardı. Nerede hiç bilmiyorum. Ha bu galiba. Aynen aynen bu. Zehir silahımızı deniyorduk. Hiç durmadan ne varmış? Bir sürü 14 tane atlayış, 6 gün checkpoint, 71 metremiz varmış. Bir sürü de şey yapıyorduk. Güzel. Nerede? Ha en son Steve you are here. Ha buraya gelmiştik ama girmemiştik buraya. Aynen aynen. Bu en son orada kalmıştık. Tamam kanka, janitor mu? Janitor mu? Hala nasıl okunuyor hiç fikrim yok. Jew'lar. Bu da bu yellow okunmaz ya. Ama janitor, janitor diye de okunabilir bilmiyorum. İkisi var. Hiç sıkıntı yok. Silahlarımızda mermiler birazcık biter gibi oluyor. Hiç sıkıntı yok onda da. Zehiri alalım. Zehir atarız. Sen de elektroşoku alalım. Şu setup fena değil gibi. Hemen gemiye boardla atlayalım. Bakalım bu gemide nelerle karşılaşacağız kanka. Bilgiler ta sağda. Tamam hiç zaten planlama. Baba sen de rahat ol biz de dedik. Girdik. Hemen bir eğilelim. Şöyle biraz hafiften sessiz gidelim de. Bir şey bulursak atarız yukarıya. Bir şey yok. Burada yaratıkların doğduğu yer var. Geledi lavukların. Hemen 25 metre verip açalım. Buradan güzel bir şey çıkacak. Train Legs. Ne şey olduğunu çalışmıyor. Baksana oğlum çok iyi lan grafikler. Adamlar harbi iyi yapmış yani. 2'de ne? 3'te elektrik var. 2'de zehir var. Kanka seni zehirleyebiliyor muyuz? Seni zehirleyemiyoruz. Sana görünmeden şöyle geçsem. Sana elektroşok vermeye gerek var mı? Canımız gitsin mi? Tamam elektroşok verdik. Seni kapatmaya açmamıza gerek yok kanka. Şöyle hızlı hızlı bak. Bak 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 bak. Bunny'e bak. Bunny'e bak. Nasıl uçup kaçıyorum. Ne oluyor? Bir elektrikler gider gibi oluyor lan. Ha hiç sıkıntı yok. Tamam. Sen hemen verileri çalalım kanka. Loot var mı? Oh karşı odada ne loot var lan öyle. Burada da mı gunpoint var kanka? Bana oradan hasar vuramazsın da sana şeye bunu atmak zorundayım. Kanka attığım yere nasıl gitmiyorsun lan? Sana da elektroşok verelim. Çok seri şuraya girelim. Seni lootlayalım. Burada bayağı loot var gibi gözüküyor lan. Gözlük alalım. Aha ileride janitor var lan. Dur duymasın bizi ama. Oğlum amca volta atıyorsun iyi güzel de ben de buradayım hani ayıp olmazsa. Ay amına koyayım bu da mı yağ veriyormuş?
Through space picking up junk.
Oğlum dur, FPS drop'un sırası değil. Janitöre bir hemen şey verdik. Hemen şey verdik. Kaçtık. Sakin, sakin, sakin. Amca bize geliyor mu? Amca! Ah amcam benim. Ah ah zehirlendi. Nasıl eksi 10 hasar yiyor. Ah vah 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 vah. Öl bakayım gözümün önünde bir. Allah'a emanet, kendine çok iyi bakıyorsun amca. Şurada parıldayan bir şey. Ya sokacağım yağınıza da bokunuza da ama ha. Aha Juv geldi. Sana zehir vermeye gerek yok. Siz zaten tek mermide ölüyorsunuz diye biliyorum. Ama amca şu kapıyı kapa da önüne gelen girmesin be kodumunun mekanına. Tamam, şu jeneratörün oradan yağlanmadan ananı karını. Burada bir şey var mı ekstra? Yok kanka, biz buraya niye geldik? Orada bir şey yok, burada bir şey yok. Şuradan ilerleyip sola doğru gidelim. Amına koyayım, yağlana yağlana soldan devam. Niye zehir verdik ki silahla öldüreceksek? Ben de heyecan yaptım bir an. Ananı avradını. Burada öleceğiz, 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 öleceğiz. Tam bunlara zehir verdik ya, hemen bir odaya atlayalım. Aynen. Bak bak bak, aynen. Zehir verip direkt kaçacaksın. Hatta hemen kapıyı da kapat, kilitleyelim mi? Kilitlemeyelim ya. Ananı avradını. Amca da gözümüzün önünde öldü. İyi, bütün zehir verdiklerimiz öldü mü? Bak aa, zehri bırakıp kaçacaksın amına koyayım. Ha, hiç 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 öyle dilenmeyeceksin. Ya sağ kapı açıldı zannettim. Şurada bir loot bırakmışız gibi görünüyor. Hemen lootumuzu alalım. Soldan gidip bir oksijen yenileyelim. 4 oksijenimiz kaldı. Para mı bulduk? Coin bir stack. Güzel. Allah bereket versin. O ne lan? Aa, bizim köpek gibi şey değil mi o da? Oksijenimizi yenileyelim. Burada loot var mı? Var. Kanka o inşallah bana vurmuyordur. Bilmiyorum. Vurma ihtimali çok yüksek gibi geliyor ama. Sağ altta loot var gibi görünüyor. Sen lootmuşsun ha. Senmişsin lan. Tamam, seni aldık. Burada bir şeyler varmış. O robot bize değmeden hemen şuradan. Kanka dur, yağlanmadan. Buradan ileriye geldik. Burada da düşman olabilir. Burada benzin varmış. Yemekte şey varmış. Tamam. Oha, warp key aldık. Güzel. Allah, iyi şeyler buluyoruz ha. Bu kapı kilitli. Ha, direkt kilitli. Açılmayan cinsinden. Aşağıda içecek var. Oraya da gidelim. Şurada oradan dolanıp şunu alalım. Oradan da direkt gemiye gidelim. Aynen. İnşallah o götümüzde kedi bizim attığımız kedi gibi patlamaz. Kanka, kanka bak. Kanka, kanka, kanka. Hiç sıkıntı yok. Buradan değil. Tamam sen patlamıyorsun lan. Oğlum şunlar hala ne işe yarıyor? Harbi anlamadım ha. Buradan gidiş var mı? Var. Güzel, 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 güzel. Geç kanka. Sağa git. Step var. Kanka aç burayı. Ne varsa. Şşş, hayırdır lan? Oğlum ne yapıyorsunuz ama? Amcaya bak, hemen zehirledi, kapadık kapıyı. Amca gelir gibi yapıyor. Tamam geçtik. Seni kapadık. Amca geliyor mu hala amca?
Amcam ah. Ah amcam. Ah şöyle bir sağ sol bak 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 duvar pikini görüyor musun hasar yemeden? Öl be amca. Ha, şöyle şöyle be amca. Oğlum surprise murprise demeyin. Hepinize ayrı şey yaparım ha. Biri de geldi mi diğerleri zeki amına koyayım. Takip ediyor pezevenkler. Burada bir şey var mı? Kahve var. Taret var. Orada şey var. Tamam tamam. Oy 3 mermilesi nasıl yok ettim lan ben? Şurada yemekler var. Orada kilitli kapı var. Şuradan bir gidiş var. Bak çok seri. Bak aldık şeyi ya. Seni aldık. Loot'u bulduk. Tamam geri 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 geri. Şeyi aldık aslında lan çok güçlüyüz şu an. Amca surprise surprise diyorsun da içecek var içecek. 3 kat hasar veriyorum. Lavuğu bile yok ettim. Hemen çıkalım. Mermi çok harcadık ya. Harbi bak. Baba baktığın zaman.
I know you are looking forward to receiving a special commendation.
Aa şey line printer mı ne buluyorduk?
Please keep looking forward while you search for an ID card.
Aldık. ID kartla ilgili bir şey yapıyoruz. Biz ne yapıyoruz? Mülteciyiz de bir yere mi kaçmaya çalışıyoruz? Stop. Şu işimize yarayacaktı o ID kartı yapmak için. O önemliydi. Hemen şunları da geri atalım cukkaya. Oyunun hikayesine hakim değilim ya. <clears throat> Biz niye geldik? Ne yapıyoruz? Aha. Spike Hunter. Aç kanka. Biz şu Citizen Card'ı elde etmeye çalışıyoruz. Aynen. Spikes can be found in Lux Stews. Lux Stews. Bir şeyler bulmamıza yarıyormuş. Parça bunları bulmuşuk. Bunları yapabiliyoruz. Parçayı zaten şunlar anladığım kadarıyla bir kere yaptık mı bir daha yapmamıza gerek kalmıyor. Aynen. Ama bunlar için de biraz da direkt şey lazım. Tamam. Workbench'e bakalım kanka. Ha workbench'eyiz zaten. Burada bir şey açılmamış. Mermilerimiz çok aç. Onları nasıl yapacağız bilmiyorum. Spanner bulursak bunu upgrade diyebiliyoruz galiba. Aynen. 2 fire, 2 more stable. 2 mermi daha fazla atıyormuş ama spanner lazımmış. Spanner burada. Spanner içinde 40 slug 40 volt. Ya bunlar buldukça uğraşırız kanka. Şimdi vallahi uğraşırım. Ta buraya gideceğiz. Bu ne lan? Nuke mine. Bir warp. Aa bizde warp key var. Ha warp key ile direkt istediğimiz yere ışınlanabiliyoruz galiba. Buralara hiç gitmeden. Kanka 20 plus varmış. E seni gidip alalım. Ondan sonra şimdi aşağı mı gideceğiz? Lots of spare oil. Food, all material. Kit Bey. Med aletleri var. Senator Spell lazımmış. Jeneratörle bunlardan varmış. Şu scrap'ler çok zor ya. Aa bak bunlar çok basit. Şuraya gidebiliriz aslında dümdüz ilerleyip. Sana gitsek, sana gitsek. Random part all food. Şöyle bir seri seyahat etsek mi kanka? Hiç şuralara uğramayalım. 20 plus aldık. Sende food varmış. Sana gidelim. Yakıtımız var değil mi zaten? O sük.
The Steve of the same type that boarded the Void Ark. These vessels are highly
Void Ark o diyor bu diyor. Ne oluyor lan? Pirate follow you onto vessel. Aa burada galiba işler karışık. Aa Scrabble hiç görmedik lan düşmanı. Sana gidip random part falan bulabiliyormuşuk galiba. Control color gained alpha.
Orospu çocuğu.
Do a scan through the sector. There might still be some junk we can pick up. Aye, Captain.
Lan. Oh. İbneye bak, bütün yemeğimizi çaldı. Bize acil yemek lazım. Food varmış. Volt varmış. Şuraya gidip şu Scrabble şunlara gidelim ama 69 can kaybedeceğiz. Açlıktan galiba değil mi? Aynen. Tamam gideceğiz kanka, yapacak bir şey yok.
Although flattering to your figure, requisition food from Lux
Vallahi kaybettik amına koyayım. Aha 26. gün Nebula 2'ye geldik. Aa başarım da aldık. Tamam çok seri şuna da girelim ama ben bir şeyler yaptım ama gittim. Orada ne anlatıyordu anlamıyorum. Hemen kapıyı çalalım. Shotgun'ımızda mermi var. Güzel bomba, zehir alalım. Bir de stun silahı alıp hemen atlayalım. Oğlum bir gittik bir şeyler kazandık ama bütün açtığımızı da verdik. Çok güzel. Karşıda direkt yemek var. Buradan direkt çıkıp sola dönelim. Ana şeyi alalım. Oradan da yemek alalım. Kanka shotgun'layım değil mi? Aynen. Ne oluyor lan? Bana inşallah ışıkları açtırtmayacaksın oyuna. Tamam. Ananı avradını. Sen nesin? O ne? Tamam hadi o tarıyor bizi de. O ne lan? Subvert. Subvert bize mi ayarlıyor? Kanka sen nesin hiç bilmiyorum ha. Ama sen çalışırsan biz zoka yiyebiliriz. O bizim tarafa geçti. Bu bizi görürse muaf mı ediyor? Bu kırılıyor mu? Kırılıyor. Onu deneyelim. Tamam kameralar da var. Biz nereye geldik kanka? Arkada loot vardı. İnşallah o hala bizdendir. Şu loot'u alıp şu odadan siktir olup gidelim. 5 merit kazandık. Güzel. Oyun nerelere gidiyor? Oyun açılıyor da kanka turist var. Gunpoint var. Ve orada bir sürü yemek var. Benim o yemekleri almam lazım. O yemekleri almam için de turistlerin... Tamam sana zehir vermem lazım. Yemek, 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 yemek. Seni subvert edelim tamam mı? Sen bizim yanımıza geç. Yemek var mı kanka? Şurada da var diye gösteriyor. Bir şey... Orada bir sarı şey var lan. Mavi var şey var. Bu sarılar da başka özel bir şey. Radyasyon seviyemiz. Ha. O bir tane alet vardı. Radyasyon çıkarma kanka. Bunlar turist. Bunlar ekmek. Bunlar çok önemli değil. O yağa bastım zannettim. Ne bulduk? Link brush. İşimize gelir. Şu turistleri şöyle çok seri aktif edip patlatalım tamam mı? Aynen aynen. Mermi harcama kanka Ege bunlara. Bak şimdi artık. Şu alet galiba radyasyonumuzu alıyor. Yani şu dalgaydı. Aynen bütün radyasyonumuzu alıyor bu. Çok güzel. Şurada bir yemek varmış. Yemeği alalım. Tamam radyasyonumuzu da verdik lavuğa. Burada karşıda bir şey yok. Buraya bak çok seri patlıyorsun. Kanka kapıyı aç. Kapıyı aç. Şurada radyasyon var. Orada elektrik var. O ne lan, öyle bir şey sıkıyor bana. Turist. Kanka sen de elektriksin ben. Sana da yaklaşamam ki ben. Tam sola gidelim. Buradan sesler geliyor. Bir reload.
Sana vuralım. Ananı satayım. 250 can. Hiç sıkıntı yok. İleride Scrabble var. Taramalı şeklinde atıyor galiba onlar. Turist var. Şu turisti bir aktive edelim. Kaçalım. Tamam bak sakin sakin. Hemen şuraya gidelim. Şuradaki loot'u alalım. Seni yemeğe alalım. İleride solda ileride gidip düşman var. O ta solda ileride loot bırakmışız. Onu alıp şuradan atlayabiliyoruz mu? Atlayabiliyoruz. Radyasyon var. Radyasyona gitmeden şunu atlayalım. Senin meritlerimizle açalım. Yok, meritlerle açılmıyor. Crowd one. Bir sürü şey topluyoruz ama hiçbir sike yaramadan, ne olduğunu bilmeden topla kanka. Oksijen. Oksijenimizi de yenileyelim de. Yanımıza o da kalsın bizim bedavadan. Excuse me. Ne excuse me lan? Request request öyle bir şey yok. Bütün her şeyi topladık mı? Hiçbir şey olmamış gibi gemiden hemen adımımızı attık. 250 cana indik. Yemeğimiz yok. Çok can kaybettik ya uçarken. Ama bayağı şey bulduk. Ve bayağı yemek bulduk. Bu çok iyi oldu bak. Bu bayağı iyi oldu. 8 yemek. Aşırı iyi oldu. Bio bulduk. Volts da bulduk. Çok güzel. Bir sürü şeyimiz de var. Workbench'e gidelim. Yeni silah, yeni jacket açıldı. Ananı avradını jacket açacağı alet aldık. Şey alamadık. Puh! Kafama sokayım. Keşke silah alsaydık. Charge Fire a Burst Polar Light. Ha, bu charge hep charge diye vuruyor ama 350 health base, next upgrade Cabbage 300, 300 shield. 350 canımız mı olacak fazladan? Anlamadım ki amına koyayım. Kaç canımız oldu? 750. Oha. Peki parça yapabiliyoruz mu bir şeyler? Plazımız mesela bana yatacak var. Biyomuz yok. Bir sürü şeyimiz var ama bir şeyler yok. Olsun, güzel şeyler topluyoruz. Yavaş yavaş iyi gelişiyoruz bak. Dur ESC'de basmayalım. Start map diyelim. Tamam, buradan da buraya kayarız büyük ihtimal. Güzel şeyler var. Buraya doğru this way to ID card. ID card bulmak için bu tarafa doğru gideceğiz. Burada gemmen bir sürü şey var ama. Tamam, burada bırakalım. Dostlarım, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda her türlü istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Hepsine cevap veriyorum. Merak etmeyin. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler dilerim.